Evet, bir kuvvetin bir eksene göre momentiyle devam edelim arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi kuvvetimizin şiddeti verilmiş ve burada bize ne lazım? Şuradaki R konum vektörünün şiddeti Pisagor yaparsak arkadaşlar ne buluruz? 0.447 metre buluruz. Ve buradaki açıyı da dik olarak kabul edelim şimdilik. Daha iyi skaler analiz yapabilmemiz için. Ben burada O noktasına göre moment istiyorsam burada O noktasına göre momenti sağ el kaidesiyle tayin edebiliriz. Yine ne diyorduk? Konum vektörü baş parmak, kuvvet vektörü dört parmak, avucumuzun içi de sonuç vektörü olur. Vektörel çarpım yaptığımız zaman. Ve tabi diyelim biz MO'yu bulduk. Herhangi bir eksene göre, örneğin MY eksenine göre momenti nasıl bulacağız? MY eksenine göre momenti de aradaki açıya teta dersek bir nevi bu MO'nun bileşeni gibi olur arkadaşlar. Biz yani buradaki noktaya göre alınan momenti bileşenlerini ayırdığımız zaman eksene göre alınan momenti bulmuş oluruz. Yine burada M O'nun şiddeti çarpı cos theta eşittir MY'nin şiddeti diyebiliriz. Şimdi gelelim bir kuvvetin bir eksene göre momentini vektör olarak analiz etmeye. Vektör olarak analiz ettiğimiz zaman şöyle benim neyi yapmam lazım? Öncelikle bir MO'yu bulacağız. O Allah'ın emri. M O dedim. Nasıl bulacağım arkadaşlar? Şuradaki RA konum vektörü diyeceğim. Şöyle RA konum vektörü çarpı kuvvet vektörümüz. Kuvvet vektörümüz 50 Newton, gene şöyle 50K Newton olarak yazsak daha doğru olur. Çünkü baktığımız zaman zaten direkt Z yönünde herhangi bir başka bileşenle bir doğrultuya sahip değil. O yüzden RA vektörü için benim neyi bilmem lazım? Koordinatları bulmam lazım. Zaten koordinatlar kolay ama gene de yazayım şuraya O nokta 0 0 0, A noktası burada ne olur? İşte x ekseni 0 2 0.2 yazdım. Y ekseni 0.4, Z'de 0. Ya, A'dan O'yu çıkaracağız zaten. Şöyle 0 2 I artı 0,4 J buluruz, çarpı F'i de yazıyorum 50K. Burada işlemlerimizi yaparsak O noktasına göre momenti ne buluruz? 10J eksi 20I Newton çarpı metre. Şimdi geldim eksene göre momente. Arkadaşlar ben şunu biliyorum. Hani skaler çarpımda görmüştük vektörlerde hatırlarsanız. Aslında bu konu tamamen vektörel işlemlerle de ibaret arkadaşlar. Çok ağır vektörel işlemler var. Önceki konuları da bilmek lazım. Zaten genel olarak arkadaşlar mühendislikte bir konuyu bilmeden diğer konuya geçmek çok sıkıntı oluyor. Her konuyu adım adım üstlerine inşa etmeniz gerek. Bu sadece statik için geçerli değil. Örneğin malzeme biliminde genelde Genel kimya bilgisi lazım. Üzerine periyodik sistem, üzerine işte kafes sistemler vesaire üstüne koya koya gider. Tıpkı statikte böyledir arkadaşlar. Ben burada y eksenine göre momenti direkt belirlemek yerine şiddetini belirleyebilirim. Nasıl belirleyebilirim? MY'nin şiddeti için ne diyeceğim? MO vektörü çarpı o MY yönündeki birim vektör diyeceğim. Şöyle MY yönündeki birim vektöre N diyeyim. O eksenin momenti, yani N dediğimiz burada eksenin birim vektörünün ta kendisi. Y'nin birim vektörü neydi? J'ydi. O yüzden şöyle diyebiliriz. Şuraya ben N eşittir J diye belirttim yine. O zaman MY'nin şiddeti için ne diyebiliriz? MO'yu da yazıyorum buraya. MO neydi? Şöyle eksi 20 i'den başlayayım. Artı 10J skaler çarpım. Bakın skaler çarpım olduğunu unutmayalım. Bir de neyimiz var? J'miz var. Ben burada işlemlerimi yaparsam MY'yi buradan ne bulurum? Bildiğimiz üzere aynı eksenlerin çarpımı J ile J'nin çarpımı. Örneğin burada 1'dir ama I ile J'nin çarpımı 0'dır. Kuralı biliyorsunuz zaten. Burada 10 Newton çarpı metre olarak bulurum şiddetini. Ve birim vektörü de cinsinden de yazarsak 10J diyebiliriz.